Arkadaşlar merhaba. Bugün üç Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi günü ve Güney Afrika'da Turffontein'dayız.
Güzel oluyor nedense yani.
Evet, Turffontein'da ne var hemen e, bakalım arkadaşlar.
İçerisi karanlık.
Bugün Turffontein'la ilgili birinci koşuyla ilgili dokuz koşulu program var. Çok güzel. dokuzunda da çalışıyoruz arkadaşlar. Hiç ayırdım etmiyoruz. Ne olursa olsun.
Ben artık
Yani koşu boş bırakmıyoruz. E, normalde yedi koşu ama biz çünkü neden? E, mesela burada da jokeylerin performansı sekizinci ve dokuzuncu koşular mesela bazen vermiyor e, T J K. Ama biz oradaki mesela e, bazı jokeyler orada tek oluyor yani.
Zombi sesi duyuyorum.
Orada at bakıyoruz. Orada diyoruz ki mesela bu jokey burada performans gösterir. Ama burada bu atla performans göstermez herhalde diye düşünüyoruz. Ne bileyim yani sonuçta e, geniş olarak perspektif açıdan bakmamız lazım yukarıdan kuş bakışı. Tam olarak e, buradaki senaryoyu anlayabilelim diye olası. Evet, saat on üçte birinci koşu başlıyor. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı Maiden dişi dört yukarı İngilizler bin yüz altmış metreye çıkacaklar. üç tane at var burada.
Ben işte bundan söylüyorum.
Bir numaralı Bulup Bulup e, Gavin Lerena, iki numaralı Smashing Muzieni ve altı numaralı Aga Bomb Serena Mutley.
Ben bundan söylüyorum anne. Sen dedim ya şey diye.
bir, iki ve altı. Yeni koşacak olan atlar pek e, biz tutmadık ama Noble Tune yavrusu var bu.
Uzağı görüyor musun?
Yani bilemiyoruz tabii bunu. Bunu biz bilmediğimiz için A G F oranına göre bakarsınız.
Uzak. O şeytan gibi
Gerekirse bu, e, yediyi de ilave edersiniz. bir, iki, altı olmazsa olmazımız. Gelelim ikinci koşuya Maiden dört yukarı İngilizler bin yüz altmış metre yine hızlı bir koşu izleyeceğiz.
Ben nasıl ineceğim?
Burada da iki tane safkan çok ön planda. yedi numaralı So Seductive Gavin Lerena, bir, bir numaralı Bob John Gates.
Kalsın. Böyle.
Burada bir ve yedi, yedi ve bir.
Atma değil mi?
Buradaki zayıf halka da yani olası bir problem yaratacak altı numara, zayıf halka dedim yani altı numara ve dört numara yani Crusade yavrusu burada var. Bu da Comfort Clips yavrusu. Bunda da geniş düşünenler için olabilir. Evet, üçüncü koşu handikap dört yukarı İngilizler bin yüz altmış metreye çıkacaklar.
Uzağa bak.
Burada arkadaşlar biz normal şartlar altında ekürleri banko atıyoruz. Yani burada e, bunu biz baz aldık tabii. Dreamland'i iki numara. Dreamland burada e, arkadaşlar e, üçüncü koşuda e, banko.
Dönme. Ne? Ağlayacak mısın?
Rakip noktasında e, tabii ki e, on bir numaralı Full Automatics, yani bunlar rakip değil de artık sürpriz oluyor yani.
Dönme. Ee,
bir numara e, Siberian Steel, e, dört numara Inventrix e, denen bu safkanlardan böyle sürpriz gelir ama e, burada e, muhtemelen şu zaten şu iki tanesi kazandı.
Sonra mı? Keşke oynayayım.
E, bu bunun onlardan da iyi. Bu Dreamland onlardan da iyi gözüküyor. Craig Zackey bindirmişler üzerine. Burada e, arkadaşlar Long Sword'muş işte bu bahsettiğim bir, dört, on bir gibi safkanlarda sürpriz yapar eğer tek atmazsanız. iki numara yani Eküler Banko. Dördüncü koşu şartlı dört yukarı İngilizler iki bin dört yüz metreye çıkacaklar.
Buradaki en büyük başarımız ne olur bence biliyor musun?
Evet arkadaşlar, burada da bir numaralı Zeus Gavin Lerena ile Banko.
Başarı. Hayır, en büyük başarımız ne olacak?
Yani burada eğer bunu düşürseniz de e, geriye dört numara ve beş numaralı safkanlar kalıyor.
Ölmeden çıkmak buradan. Keyfi.
Yani şu an aktif olarak performans gösteren safkanlar bunlar. Ee, dileyenler burada düşürmek istiyorsa bu atları koyması lazım. Bir numara burada Banko arkadaşlar.
Allah yok. Altında mı?
Beşinci koşu handikap dışı dört yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar.
Dağlar uçan.
Burada da iki tane attan vazgeçemedik. iki numaralı Cape Lights Kumalo ve bir numaralı Ipso Facto.
Bir yumurta
Evet. Buradaki e, güne bombayı açacak, yani golü açacak iki tane at var geniş düşünenler için.
Neredeydi?
dört numaralı Lady Fallon ve yedi numaralı Sukumuvit. dört ve yedinin de burada iki ve birden sonra geliri var.
Küçücük bir araba.
iki ve bir mutlaka yazalım. dört ve e, yedi numaralı safkanlarda daha sonra.
Küçücük bir araba. Ama küçücük bir araba.
Evet, e, altıncı koşudayız.
Neyi yaptı?
Açık grup iki koşusu dişiler, dört yukarı İngilizler e, bin altı yüz metreye çıkacaklar.
Neyi Böyle
Şimdi burada bir tane şampiyon bir safkan var.
kadar
Bu safkanı düşürmeyenler için bir numara Banko e, arkadaşlar.
Zaten geldiğimiz
Düşürürseniz eğer dört numaralı White Pearl e, burada e, ve Ekürler.
güneş batmasını bekliyoruz.
iki numaralı Silver Sanctuary'de
Bu saat kullandım.
değerlendirebilirsiniz. Yani dört, iki ve yedi burada rakipler. Bir burada arkadaşlar bakın, eğer tek atarsanız tek. Ee, ama tek atmazsanız dört, bir ve yedi burada rakipleri. Bu atların dışında bir atın gelme ihtimali çok çok zor.
Nasıl hayatta kaldık? Kaldık ya.
Yani bu dört atın içinde dönecek yani olay.
Ama
Burada plase falan veya plase diyorum, e, bahis, e, sıralı bahis falan almak isteyenler için ideal bir şans yani bu da. Evet, gelelim yedinci koşuya.
ama bir tane çok
Grup iki koşusu yine dört yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Burada da öne çıkan safkanlar gördüğünüz gibi zaten belli. İlk üç at arkadaşlar dışına çıkma ihtimali hemen hemen yok. bir numaralı Sandringham Summit, iki numaralı Purple Pitcher ve üç numaralı Give Me Another Chance. Give Me Another Chance. Bence bu gelecek. Bu Give Me Another Chance gelme ihtimali çok yüksek. Craig Zackey ile, ama Craig Zackey'i de tek attık daha evvelden.
ya da daha bir deveye deve bulursak köyde
Hani gelir mi tekrar tekrar bakabiliriz. Burada yalnız dikkatini çekmeniz gereken bir tane at daha var. Çok ilginç bir Galileo'dan, Bay Galileo'dan gelme burada bir safkan var. Bu üçte yani üç koşunun üçünü ikisini kazandı.
yok. Yeter bu kadar.
üç koşuda doksan dört handikap puanına ulaştı. Burada bu safkanın da eğer çok at yazmak isteyenler varsa yani bir, iki, üç ve sekiz numaralı safkanlar burada yazılması gerekiyor arkadaşlar.
Yeter bu kadar. Böyle oldu.
bir, iki, üç ve sekiz diyoruz. Ee, yedi, dokuz ve on bir numaralı safkanları da burada, e, şey olarak almışlar. Yine sürpriz düşünenler için, e, almışlar listeye. sekizinci koşu şartlı dört yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, sekizinci koşuda beş tane atımız var.
Emin misin?
dokuz numaralı Unzen Brewer'la, altı numaralı Safe Passage Ryan Munger, bir numaralı Puerto Manzano Gavin Lerena, e, iki numaralı Cousin Cassie Richard Fourie.
Pişman olabilirsin. Uykum kapladı. Ama ben sanki ama çok değişik.
Bence bu gelme ihtimali çok yüksek.
Çöl zombisi çıkmadı.
Söyleyeyim size. E, bu şartlı sonuçta bu, e, yarış.
Kısa uzun patladı.
Bu at için çok, e, burası çok lüks yani.
İlk defa böyle büyük bulutları görüyorum yani.
E, yani birin için de aynı şekilde.
Ne güneş
E, ama biz, ben kendi görüşüm iki numaraya çok net gelebilir. E, dört numaralı Bingwa Craig Zeki. dokuz, altı, bir, iki, dört diyoruz ama de, tekrar ediyorum iki numara burada, e, bu Cousin Cassie için çok uygun bir grup. dokuzuncu koşu handikap dişi dört yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar.
Yapma yapma, ben artık
Burada da üç tane safkan var arkadaşlar. beş numaralı Silver Hunt The Getaway ile iki numaralı Promise Pat, e, Ryan Munger'le, on numaralı Have a Party Kat yedi ile.
yine zombi sesi.
Evet, burası biraz, e, açıkçası bence çok, e, zayıf gibi duruyor. Yani beş, iki ve on. E, burada en düşük, e, handikap puanlı safkanlar neresi değil mi? beş, iki, iki yerde neyse de. Burada her ne hikmetse pas geçmişler üç ve dördü.
Çabuk kazmamı çek.
Evet. Ve biri. Bakın arkadaşlar, yani bu beş, iki, onu da vermişlerse bu atı, bu atları biliyorsunuz Güney Afrika'daki yaşamış arkadaşımız bize bunu gönderiyor listeyi genelde.
Deniz, deniz.
Ee, şu an saat zaten sekize geliyor. Biraz geç geldi bugün. Yayına da geç sokuyoruz.
Ne alaka?
Ama beş, iki ve on dışında burada sizin varsa A G F oranlarına göre ilave etmeniz gereken sıkıntılı bir ayak yalnız bu. Bakıyorum şimdi de şöyle. Yani burada Ideal World yapısı var. Mesela altı numara var. Flower Alley var. Silvano var. Yani bir ve iki e, nasıl pas geçilmiş mi?
Tamam, yok değil.
beş iki yok. beş iki on bir ve e, burada üç dört pas geçilmiş. bir üç dört. beş iki on bir üç dört arka planda diyelim. Evet. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Turffontein'la ilgili videomuzun sonuna geldik. Tüm takipçilerimize şanslı bir gün diliyorum. Şans hepimizin yanında olsun diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.